Merhaba arkadaşlar. Üslü sayılar konusunun kısa bir tekrarını yapacağım. Ardından birkaç tane yine örnek çözeceğim. Üslü sayılar A üzeri n şeklinde gösterilen sayılardı arkadaşlar. A üzeri n. N dediğim burada üs ya da kuvvet. A dediğim ise tabandı. Üslü sayı n tane A'nın çarpımı demekti. Arkadaşlar buradaki üs yani kuvvet bir doğal sayı olmalıydı. Aksi durumlar vardı. Bunları doğal sayıya çevirdikten sonra işlemini yapıyorduk arkadaşlar. N tane A'nın çarpımı. N tane A'nın çarpımı ile n tane A'nın toplamını asla birbirine karıştırmamamız gerekiyor. N tane A'nın toplamı n çarpı A olarak ifade edilir. N tane A'nın çarpımı ise A üzeri n şeklinde ifade edilir. Bir diğer kural, taban sıfırdan farklı ise, bu çok önemli. Taban sıfırdan farklı ise kuvvet sıfır olduğunda sonuç her zaman 1'e eşittir. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Fakat sıfırdan farklı olacak taban. Bir diğer kural, eğer hem taban hem de kuvvet sıfır olursa 0 üzeri 0 belirsizdi. Birin bütün kuvvetleri yine 1'e eşitti. Herhangi bir sayının birinci kuvveti yine sayının kendisine eşitti. Eğer kuvvetimiz negatif ise, az önce yukarıda belirttim, kuvvet bir doğal sayı olmalıydı. Peki doğal sayı değil de negatif bir sayı ise bunu pozitife çevirmek için a üzeri eksi n'in paydasında gizli 1 vardı. Pay ile payda yer değiştirince kuvvet de işaret değiştirirdi. Eksi n artı n'e dönüşmüş oluyor. Benzer şekilde bir rasyonel sayının kuvveti negatif ise a bölü b üzeri eksi n şeklinde verilmişse yine pay ile payda yer değiştirdi. İfade b bölü a'ya dönüştü. B bölü a'nın n'inci kuvveti olarak ifade edilecektir. Bir diğer kuralımız, herhangi bir üslü sayının a üzeri x şekli bir üslü sayı var. Bunun ikinci bir kuvvetini alıyorsam, yani üssün üssünü alıyorsam üsler çarpılır veya üsler yer değiştirebilirdi. Fakat buna ben her zaman doğru diyemiyorum arkadaşlar. Her zaman yer değiştirebilir diyemiyorum. Her zaman çarparım diyemiyorum. Aksi durumlar var. Bunu da bir sonraki örnekte ifade edeceğim. Her zaman değil. Bakalım. Taban pozitifse sonuç her zaman pozitif. Evet. Herhangi bir üslü sayının tabanı eğer pozitif ise kuvveti ne olursa olsun sonuç yine pozitif olacaktır. Eğer taban negatif ise, en önemli kural bu. Kuvvet çift ve parantez dışında ise sonuç pozitif, aksi halde negatiftir. Yani Eksi 2'nin ikinci kuvveti arkadaşlar. Bakıyorum taban negatif, parantez var ve çift kuvvet parantezin dışında. O halde ben bu eksiden kurtulacağım. Sonuç 2 üssü 2'den pozitif bir hale dönüşecek. Fakat burada aynı şeyi söyleyemem. Sonuç negatif olarak kalıyor. Çünkü burada bir parantez yok. Dolayısıyla bu çift kuvvet sadece 2'ye aittir. Eksiye ait değildir. Çok önemli bir detay. Diyorum ki burada sonuç kuvvet çift ama bu kuvvetin çiftliği sadece 2'ye ait, eksi 2'ye ait değildir. Dolayısıyla ben eksiden kurtulamam. Sonuç eksi 4 olarak ifade edilmelidir. Az önce yukarıda belirttim. Dedim ki arkadaşlar her zaman üssün üssü çarpılır ifadesi doğru değil. Aksi durumlar vardı. Bakalım. Öncelikle üssün üstünde ifadenin tabanına bakmam gerekiyor. Taban negatifse orada bir sıkıntı vardır. Ekstra düşünmem gerekiyor. Bakalım nasıl düşüneceğim. Diyorum ki çift kuvvet var mı diye bakacağım. Evet var. Peki parantezin dışında mı? Hayır, parantezin içinde. Dolayısıyla sonuç yine negatif olacaktır. Negatif olduğunu belirledikten sonra üssün üstünü çarparım ve eksi 2 üzeri 6 olur. Fakat burada bakıyorum yine taban negatif. O halde kuvvetleri incelemem lazım. Çift kuvvet parantezin dışında mı? Evet, o halde eksiden kurtuldum. Yani önce işareti belirleyip daha sonra üstleri çarpmam gerekiyor. Hemen görür görmez üstleri çarpmıyorum. Bakıyorum taban negatif mi? Evet. O halde çift kuvvet var mı yok mu diye baktım. Var. Parantezin dışında mı? Evet. O halde sonuç artıya dönüştü. Yani ben buradaki eksiden kurtuldum. Şimdi üstleri çarparım. 2 üzeri 6 olarak elde edilir. Ama burada aynı durum geçerli olmadı. Çünkü arkadaşlar çift kuvvet parantezin içinde kaldı. Eksiden kurtulamadım. Eksiği yazdım. Daha sonra üstleri çarptım. Demek ki neymiş arkadaşlar? Taban negatif ise önce çift kuvvet var mı yok mu diye bakıyorum. Eğer çift kuvvet parantezin dışındaysa eksiden kurtuluyorum. Değilse kurtulamıyorum. Yine sonuç eksi olarak kalıyor. Daha sonra üstleri çarpıyorum. Bir diğer kuralımız üslü sayılarda çarpma. Eğer tabanlar aynıysa işlemimiz çarpma. A üzeri x, a üzeri y. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. A üzeri x artı y olarak yazılır. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Burada mini bir örneğimiz var. 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 3. Tabanlar aynı olduğu için üstleri topladım. 2 üzeri 5. Ben bunu özellikle şunu söylüyorum arkadaşlar. Evet, a üzeri x çarpı a üzeri y eşittir a üzeri x artı y. Bunun tam tersinde yazmanız lazım. Yani a üzeri x artı y'yi de a üzeri x çarpı a üzeri y diye yazabilirim. Yani üst parçalanabilir ya da kuvvet parçalanabilir. Nasıl yani?
2 üzeri 5'i de ben 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 3 olarak yazabilirim. Ya da 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 6 olarak yazabilirim. Ya da 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 1 olarak da yazabilirim. Bu bana verilen soruya göre kullanabileceğim bir özellik. Çarpmanın bir diğer kuralına bakalım. Burada tabanlar aynı iken inceledim. Şimdi üstler aynı iken inceleyelim. Üstler aynı ise tabanları çarpabiliyorum. A çarpı B üzeri x diyorum. Örneğin 3 üssü 4 çarpı 4 üssü 4. Üstleri aynı olduğu için tabanları çarpıyorum. 12 üzeri 4 oluyor. Yukarıda verdiğim gibi bunun da tam tersini yapabiliyorum. Yani bana A çarpı B üzeri x şeklinde bir ifade verilmişse ben bunu A üzeri x çarpı B üzeri x diye parçalayabilirim. Yani taban parçalanabilir. Yine söylediğim gibi bana sorulan soruya göre bu özelliği inceleyeceğim. Mesela 12 üzeri 4'ü 3 üssü 4 çarpı 4 üssü 4 diye ayırabilirim. Üstleri aynıysa tabanlar çarpılı, yine 12 üzeri 4 elde ediyorum. Ya da 2 üzeri 4 çarpı 6 üzeri 4 diye parçalıyorum. Üstler aynı olduğundan 2 kere 6 12, yine 12 üzeri 4 elde edebiliyorum. Bunu çeşitlendirebiliriz arkadaşlar. Ben birkaç tane aklınızda kalsın diye böyle basit örnekler yazdım. Çarpma bu kadar. Şimdi bölmenin kuralına bakalım. Eğer tabanlar aynıysa payın üstünden paydanın üstünü çıkarıyorum. Yani aşağıdaki yukarıya işaret değiştirerek gider. Eksi ise artı olarak yazacağım. Artı ise eksi olarak yazacağım. Örnek veriyorum. 2 üzeri 3 bölü 2 üzeri eksi 2. Nasıl yazacağım? 2 üzeri eksi 2 yukarıya artı 2 işaret değiştirerek gidecek. Dolayısıyla 2 üzeri 5. Ya da 2 üzeri 6 bölü 2 üzeri 2 olsun. Hemen bakıyorum. 2 üzeri 6. Payın üstünden paydanın üstünü çıkaracağım ya da işaret değiştireceğim. Artı 2 yukarıya eksi 2 olarak gitti ve sonuç 2 üzeri 4 olarak yazıldı. Bir daha tekrarlıyorum. Tabanlar aynıysa payın üstünden paydanın üstünü çıkaracağım. Ya da aşağıdakini yukarıya taşırken kuvvetin işaretini değiştiriyorum. Ama şartı ne arkadaşlar? Tabanların aynı olması. Peki üstler aynıysa, üstler aynıysa da tabanları direkt sadeleştirebiliyorum ya da ortak kuvvet olarak yazabiliyorum. Gelelim bir diğer kuralımıza, çözümlemeye. A, B, C virgül D, E bir ondalık sayı verildi bana arkadaşlar. Bunu çözümlerken onun kuvvetlerine bakıyordum. A yüzler basamağı olduğu için A çarpı 10 üzeri 2. B birler basamağı, onlar basamağı olduğu için B çarpı 10 üzeri 1. C birler basamağı olduğu için C çarpı 10 üzeri 0. D onda birler basamağı olduğu için D çarpı 10 üzeri eksi 1.
E yüzde birler basamağı olduğu için E çarpı 10 üzeri eksi 2 şeklinde gösteriyorduk. Tekrar söylüyorum, yüzler basamağı A çarpı 10 üzeri 2, birler, onlar basamağı B çarpı 10 üzeri 1, birler basamağı C çarpı 10 üzeri 0, onda birler basamağı D çarpı 10 üzeri eksi 1, yüzde birler basamağı E çarpı 10 üzeri eksi 2 şeklinde ifade ediliyordu. Son olarak bilimsel gösterim. Bilimsel gösterim A çarpı 10 üzeri N şeklindeki ifadelerdi. Buradaki N arkadaşlar negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Fark etmiyor ama tam sayı olacak. A dediğim ise 1 ile 10 arasında yine negatif olabilir, sıkıntı yok. 1 olabilir ama 10 olamaz. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. A'nın mutlak değeri 1 ile 10 arasında değişiyorsa ve A çarpı 10 üzeri n şeklinde ifade ediyorsam ben bunları bilimsel gösterim diyeceğim. Peki bilimsel gösterim değilse ben bunu bilimsel gösterime çevirebiliyorum. Virgülü hareket ettireceğim. Virgülü eğer sola hareket ettiriyorsam onun kuvvetini arttıracağım. Virgülü eğer sağa hareket ettiriyorsam onun kuvvetini azaltacağım. Burada yine mini bir örneğimiz var. 15,23 çarpı 10 üzeri 9. 15,23 1 ile 10 arasında bir sayı değil. O halde benim bunu 1 ile 10 arasında getirmeye çalışacağım. Bir tane virgülü nereye kaydıralım arkadaşlar? Sola kaydırdım. Dolayısıyla bunun bilimsel hali ne olacaktır? 1,523 çarpı 10 üzeri 9'du. Ama arkadaşlar sola kaydırdığım için 1 arttıracağım. 1,523 çarpı 10 üzeri 10 şeklinde ifade edilecek. Bu bilimsel gösterim. Ama illa bilimsel yapmak için farklı, yani bilimsel olmak zorunda değil. Farklı gösterimler de yazabiliriz. Mesela 15,23 çarpı 10 üzeri 9. Virgülü bir tane sağa hareket ettirdim. 152,3 çarpı 10 üzeri sağa hareket ettirdiğim için kuvveti 1 azaltıyorum. 10 üzeri 8. Bu sefer sola hareket ettirdim. Az önce gösterdiğimin zaten aynısı. Bir tane sola hareket ettirdim. 1,523 çarpı sola hareket ettirdiğim için kuvveti 1 arttırıyorum. 10 üzeri 10 şeklinde gösteriyorum. Bunlar üslü sayılarla alakalı genel kurallardı arkadaşlar. Şimdi birkaç tane soru çözmeye çalışalım. İlk sorumuza bakalım. Çetin Usta yukarıda verilen metal çubuğu parçalayarak kısa kenar uzunluğu 16 santim ve uzun kenarı kısa kenarının iki katı olan dikdörtgen şeklinde 81 tane çerçeve yapıyor. Geriye metal çubuktan artan parça olmadığına göre metal çubuğun uzunluğu kaç santimetredir diyor. Elimde bir tane arkadaşlar dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin kısa kenarı 16 santimetre, uzun kenarı ise kısa kenarının iki katı. O halde uzun kenarı da 32 santimetre olacaktır.
Bu durumda bir tane dikdörtgenin çevresi ne olur arkadaşlar? Çevre eşittir 2 çarpı kısa kenar artı uzun kenardı. 2 çarpı 48. Buradan da çevre ne oldu arkadaşlar? 96 santimetre oldu. Peki bir tane metal çerçeve yapabilmem için 81 santimetrelik bir uzunluk gerekiyor. Pardon 81 diyorum, özür dilerim. 96 santimetrelik bir uzunluk gerekiyor. Ben bundan 81 tane yapacağım. O halde bu metal çubuğun tamamının uzunluğu ne olmak zorunda? 81 çarpı 96 olmak zorunda. Hemen bunu ben çözümlemeyle asal çarpanlarına ayırarak bir üslü sayıya dönüştürmeye çalışacağım. 81 3 üssü 4. 96'yı da nasıl düşünebilirim arkadaşlar? 2 üssü 5 çarpı 3 olarak düşünebilirim. 32 çarpı 3'ten. Devam ediyorum. 3 üssü 4, 3 üssü 1 burada. Tabanlar aynı olduğu için ve işlem çarpmaysa üstler toplanırdı. 3 üssü 5 çarpı 2 üssü 5 olarak yazdım. Bir sonraki işlemim üstler aynı olduğuna göre tabanlar çarpılabilirdi. 6 üzeri 5 oldu. Bu durumda bu metal çubuğun tamamının uzunluğu 6 üssü 5 santimetre olacaktır. Bir diğer